Herkese merhaba. Zuhal Muti ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere milföyden kıymalı börek yapacağız. Evet misafirimiz geleceği zaman hızlı bir şekilde eğer evde yufkanız yoksa ve börek yapmak istiyorsanız sizler için bu tarif. Burada bir adet soğan var. Orta boy. 150-200 gram kadar da kıyma var. Evet. Ben şimdi bunu kızarttım. Baharatını koydum. Pul biber ve karabiber koydum. Aslında yeşil biber de konulabilir. Fakat e, gelen misafirimiz sever, sevmez. Mantıyla sade yapacağız. Tuz ilave ettik. Bu pişti. Burada da görmüş olduğunuz gibi milföylerim hazır. Bu milföyleri ortadan ikiye keseceğim ve kıymalar arasına koyacağım. Daha önce pizza yapmıştım o nedenle Piz kırılmış milföyler ve ben onları da tabii ki değerlendirip kullanacağım. Evet, dilerseniz ben bir tanesini yufkayla açtım. Yufka gibi pardon, e, oklava ile açtım. Bir de konuşabilsem. Evet. E, gördüğünüz gibi rulo yaptım. Kıymayı arasına koydum. Ama bunları öyle yapmayacağım. Bunları normal puf böreği ayarında yapmayı düşünüyorum. Yani hani klasik şöyle yapılır ya kenarları kalkar. Bunları böyle yapacağım. Mülfeğin e, kültürüne uygun yapımının kültürüne uygun bir şekilde olsun istiyorum. Evet ama dilerseniz bunlara hafif unlayıp oklava ile açıp şurada gördüğüm gibi rulo rulo şekil verebilirsiniz. Mülfeğe çok değişik e, şekiller veriliyor aslında. yumuşamış güzel bastığınız zaman tırnaklar parmaklar gibi daha doğrusu ben tırnak uzatmam Evet işte bu şekilde Evet yapmaya devam ediyorum tabi tek elle kameraya çektiğim için böyle yavaş oluyor yani olay bu kadar zaten gördüğünüz gibi yapmaya devam ediyorum bitirme aşamasında bir de pişmiş halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani bunun tadının kıymalı börekten farklı olacağını hiç sanmıyorum. Aynı kıymalı börek tadında olur. Ağzı açılır mı falan falan bakacağız. O yüzden çok kenarlara getirmek istemiyorum yaptığım şeyleri. Ha, bu biraz tam çözülmemiş. Biraz daha çözülsün. Kırılıp mırılmasın. Evet, üzerlerini yumurtalıyoruz. Çörek otu vardı, onu sepelim. Bir köyden pizza denedik. Ee, Birçok şeyler denedik. Başka ne denemiştik hatırlayamıyorum şu anda. Bir de börek, kıymalı börek deniyoruz şu anda. Ama daha önce ben sanki bir şey yemiştim benzer. Güzeldi. Çörek otunun altındaki de toz çörek otuymuş. Bunlar da dün yaptığım hmm, kalbire bastılar. Burada da var. Sanıyorum bir tepsi daha yapacağız. Çörek otu sevmeyen çıkmaz umarım. <laughs> tamam. Evet. Şimdi böyle hazır klasik tarzda şey yaptık. Evet. fırına yaptık. Bismillah. Evet bu ikinci tepsi. Bir tepsi daha çıktı çünkü. O da az kalmış pişiyor. Evet bu da diğer çıkan tepsi. Piştiler. Klasik milföy böreği. Sadece kıymalı yaptım. Tadına bakmadım ama tadı Limonlu börekten farklı olmayacaktır. Sunum tabağımıza koyduk. Diğerleri hurmaları da, kalbura bastıları da bir tabağa koyacağız. Bizlere afiyet olsun. Bu kolay tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sevgiler, saygılar. Hoşçakalın.